Hepinize merhaba dostlar, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl bedava hemen ve hızlı bir şekilde üç gigabayt internet kazanırsınız, sizlere onu göstereceğim. Dostlar, ilk önce videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Evet dostlar, bir konu hakkında kısa bir konuşma yapacağım sizlere. Ee, lütfen arkadaşlar dinleyin sonuna kadar. Dostlarım, bildiğiniz üzere uzun zamandan beridir Vodafone için çok içerikler ürettik. Yani birçok kişiye internet kazandırdık, çok videolar çektik ama hiçbir zaman emeğimizin karşılığını alamadık. Sizlerden ricam videoları beğenip yorum atmanız ve paylaşmanız bizim için çok önemlidir dostlar. Yani şöyle söyleyeyim, ileriki süreçte çok güzel kampanyalar ve e, birçok Vodafone ile ilgili ve diğer hatlar, diğer operatörlerle ilgili birçok internet kampanyalarımız var. Yani sınırsız diyeceğim, yani birçok içerik var elimizde şu anda. Sizler de bu videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız dostlar, kanala abone olup bildirimleri açmanız, beklemeniz dostlar. İnanın yani on beş gigabayt internet gibi birçok video gelecek. Şu anda kanalımızı biraz daha büyütmeye çalışıyoruz dostlar. Yani içeriklerimizin birçok kişiye ulaşması için çok çabalıyoruz dostlar. Yani sizlerden ricam kanala abone olup videoları beğenmeniz ve bildirimleri açmanız. O zaman dostlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza geçelim canlar. Evet dostlar, şimdi üç gigabayt interneti nasıl alacaksınız? Sizlere onu bahsedeceğim. Arkadaşlar, verdiğim linkten direkt e, siteye gidiyorsunuz. Oradan bir kare kod var. Bu kare kodu okutturduğunuz gibi zaten direkt sizi Tobi'ye atıyor arkadaşlar. Bu Tobi'den direkt üç gigabayt internet hemen alıyorsunuz. Ee, sadece Q R kodu okutuyorsunuz. üç gigabayt interneti böyle kolaylıkla alıyorsunuz. Yani e, herkese farklı farklı da verebilir. Yani ise beş gigabayt çıkabilir. Diğerine on gigabayt çıkabilir. Yani bu üç gigabayt dediğine bakmayın. Herkese farklı farklı kampanyalar, paketler veriyor. Ama yani okutan herkes net üç gigabayt internet alıyor dostlar. E, deneyin, çok güzel bir sistem ve fırsat. Yani dostlar söyleyeceğim şunlardı. Çok basit bir şekilde üç gigabayt internet aldınız. Farklı farklı da çıkabilir. Belli değil yani, herkese farklı farklı veriyor ama net üç gigabayt internet alacaksınız. Bunu ben size söyleyeyim. Yani özetleyecek olursak dostlar, gördüğünüz gibi hemen Q R kodu okutuyorsunuz üç gigabayt ve farklı kişiler mesela her aynı değil, farklı farklı paketler de verebilirsiniz ama net üç gigabayt alacaksınız. Ee, verdiğim linkten direkt gidiyorsunuz, yan, e, Tobi'ye atacak sizi direkt, yanında direkt bir sayfaya atacak siz oradan direkt farklı bir telefona atıp okutturabilirsiniz dostlar. Ee, ya da ekrandaki fotoğraftan okutturabiliyorsanız okutturun ama e, siz direkt arkadaşlar verdiğim linkten gidip oradan direkt H D olan fotoğrafı açın, direkt okutturun canlar. Bu videomuz da buraya kadar dostlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde sizlere üç gigabayt kazandırdık. Emeğimiz için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolarda ve diğer içeriklerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.